Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere güzel bir tarif yapacağım. Bizim çok sevdiğimiz Hatay usulü sini kebabı yapacağım. Yarısı koyun, yarısı dana. Yarım bağ maydanozum var. 3 diş sarımsak ezilmiş. Onları da boşalttım böyle. Burada da tuzum var, karabiber, bir de pul biber. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı dolusu tuz. Bir çay kaşığı karabiber. Bunları şimdi iyice yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birkaç defa özleşmesi için şöyle. Etimiz hazır. Kıymamız. Domates salçam bir çay kaşığı. Şimdi etimi açacağım. Şöyle elimi suya batırıp da ıslatıp da böyle kıymamı açıyorum. Sayın takipçilerim, sini kebabı ne kalın ne de ince. Çok kalın olursa güzel olmaz. İnce olursa da güzel olmaz. Tam kıvamında olması lazım. Bizim Hatay'da nasıl yapılıyorsa aynısını sizlerden de paylaşıyorum. Etimiz şu an hazır böyle. Böyle domates, biber, soğan. Bunları süslemek için. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi soğan. Şimdi biberim var. Şimdi burada bir tatlı kaşığı domates salçası, bir su bardağı su. Bunu iyice karıştıracağım. Döküyorum böyle. Tereyağım var bir kaşık. Onu da bu şekilde. 250 derecede ısıtılmış sıcak fırına vereceğim.
Sayın takipçilerim, tepsi hazır. 20-30 dakikada pişiyor bu. 250 derecede pişirdim. Ve tam kıvamında şu an. Böyle ekmeğimiz var. Normalde biz pide ekmeğiyle yeriz bunu. Ama bugünlerde dışarı çıkamadığımız için buna da çok şükür. Bizim bu tepsi etin yeme usulü bu şekilde tepsiden öyle. Ama tabii ki pide ekmek olsaydı yemesi daha kolay olurdu. Şöyle. Hakkınızı helal edin. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.